Ağlayan insandan bana ne hayır gelir? Benim arkamdan gülün, eğlenin, neşeyle yad edin. İbrahim Çallı.
Işık sahneyi kurar, renk onun sonucudur. Çallı nesneleri değil, ışığın onlara değme biçimini resmeder. Çallı'nın bakışı, yüzeysel bir izlenim değil, yaşanmışlığın izlenimidir. Batı'yı taklit etmez, Batı'nın resim dilini yerelleştirir. Figürler poz vermez, oldukları haliyle dururlar, anlatıcı değil, hissettiricidir. Bu sergi aynı zamanda sessiz bir görsel eğitimdi. Yalnızca görmek için değil, nasıl bakıldığını anlamak için. Sergiyi gezerken tabloları farklı bir bakışla inceleyen bir gruba rastladım. Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden Doktor Bora Gürdaş, öğrencilerine İbrahim Çallı'yı ve eserlerini anlatıyordu. Onlara bir süre eşlik ettim.